Bir, iki, üç.
İki, üç. Olsun varsın seveni çok. Önüme geçme yanarsın. Ateşi çok sana bir arıza lazım bu gecelik. Yüz yüze bakışalım. Hangimiz bu?
Hangimiz platonik?
Ay, aa, kar yağmış. Hemen anneme söyleyeyim dışarı çıkmak istiyorum diye. Anne, anne.
Efendim kızım?
Dışarı çıkabilir miyim?
Kızım dışarıda kar yağdı. Ne dışarısı? Zaten hasta gibisin.
Lütfen kalın giyinirim.
Aa, sen de ama. Olmaz kızım, daha kötü olursa ne olacak sonra?
Lütfen ben giymeye gidiyorum.
Fazla duramazsın ama ona göre.
Tamam. Hemen giyineyim. Şimdi dışarı çıkayım.
Eylül.
Efendim.
Bak fazla durmak yok dışarıda, ona göre. Ben eve geldiğince geleceksin. Balkondan bakacağım sana, anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım.
Tamam, bay bay. Şöyle dışarıya çıkayım. Dışarısı bile çok güzel gözüküyor. Aa, burada bir pembe çadır var. Aa, Ela ne yapıyorsun burada?
Oturdum, maymuşumla oynuyordum. Arada da çıkıyorum, kartopu oynuyorum. Sen nasılsın, ne yapıyorsun?
Ben de dışarı çıkıyordum. Kartopu oynayacaktım.
Ha?
Seninle oynayalım mı?
Olur, çok sevinirim.
Bisiklete de binelim mi?
Tamam olur, hadi gel.
Benim iki tane bisikletim vardı. Bir sana bir bana olur.
Tamam hadi çıkalım.
Ben getireyim. Gel sen de istiyorsan.
Geliyorum.
Al buradan.
Aldım, teşekkür ederim. Buradan aşağı inerken dikkat et.
Rica. Evet. Ay. <laughs> Nasıl da oldu? Bak.
Evet.
Ay kafamı vurdum ama. Çok güzel çadır kurmuşsun buraya da Ela.
Teşekkür ederim. Ben pembe çadırımı çok seviyorum. Babam bebekken aldı bana.
<laughs> Aa, baybuşunu da mı?
Evet. Evet. Kar çok güzel görünüyor. Her yer bembeyaz oldu Eylül.
Evet. Bence
Acaba deniz de buz tutmuş mudur Eylül? Gidip bakalım mı?
olur. Şu şu.
Gerçekten hava da çok soğuk ama.
Evet ya. Ay.
Kız yürü yürü. Sür bisikletini.
Benden önce gitme. Ay aynı anda mı sürüyoruz? Yok. Suya düşeceğim.
Oo!
Bak bak böyle. <laughs>
Buz karın içine girdim.
Evet.
Buralar buz tutmamış Eylül. Çok üşüdüm ben. İçine girince çok üşüdüm.
Bak. Bak burada bir su var.
Evet bak yavaştan giriyor. Kız girme, hastasın zaten.
<laughs>
Gel hadi gidelim. Annen çok kızacak sana Eylül.
Tamam. Dur biraz yüzelim.
Kız bu soğukta ne yüzmesi, yürü.
Koki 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 koki.
Hadi gel, gidiyorum ben. Çok üşüdüm.
Gitme. Ben de üş ben de üşüdüm ya.
Her yerim ıslandı ama.
Ve her yerim ıslandı benim. Eve gidip değiştirmem gerekiyor. Annem görürse bu üstümü başımı kızar bana.
Bana kızar mı bilmiyorum.
Bence senin annen de sana kızar.
Tamam beni bekle ama.
Hasta. Tamam ben normal gidiyorum. Gel.
Yo bak.
Hadi bekledim tamam. Ha.
Teşekkürler. Evet.
Hemen eve gidince üstümüzü değiştirelim.
Tamam.
Hadi görüşürüz sonra.
Görüşürüz. Hemen üstümü değiştireyim. Çıkardım. Annem nerede acaba?
Buradayım kızım.
Geldim anne.
Evet üstünü niye değiştirdin sen?
Değiştirmek istedim. Bunlar daha güzel. Mavi mavi.
Yani daha rahat edersin.
Evet. Bunları evde giyiyorum çünkü.
Dışarıda gördüm Ela'yla gittiniz.
Evet. Denize gittik ve çok soğuktu. Biraz derine girdik.
Bak hasta olursun ama kızım.
Sadece biraz bisikletle <laughs> girdik.
Tamam hadi bakalım.
<laughs> Tamam. Ben odamdayım.
Kar- karnın aç mı senin?
Evet. Çok acıktım.
Hmm, hemen bir şeyler hazırlamaya çalışıyorum.
Ve üşüdüm.
Şömine yanıyor zaten.
Tamam.
Pizza ister misin? Bak pizza var.
Yok ben pizza istemiyorum. Çikolata.
Ay aç karnına da çikolata mı olur kızım?
Tamam patates.
Patates.
<laughs>
Bakayım. Kızım patates yok ama.
Ne var?
İşte gel bakalım gel bak.
Bir bakayım. Ee, waffle ve süt.
Waffle var, pizza var. Tamam. Tamam al ye hadi.
Tamam şöyle. Yok enerji içeceği. <laughs>
O kadar mı çok enerjiye ihtiyacım var? Yoruldun mu?
Evet. Dam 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 dam. Bitti.
Tamamdır.
Şu şömineyi kapatalım şimdilik.
Ama ev soğuk kızım, dışarısı çok soğuk.
Evet, tamam. Ay, ha bak köpekle kedi. Kediye bak. Aa, çok tatlı. <laughs>
Biz kedileri çok seviyoruz arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet. Bir de köpekleri seviyor musunuz? Bakıyorum. Uy, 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 uy. Çok soğuk. Çok soğuk ya. Anne ben Ela'lara gidiyorum.
Tamam kızım.
Gideyim bari. Alt katımızda zaten. Ding dong, ding dong.
Aa, kapı çaldı. Hemen bakmam lazım.
Arkadaş.
Açtım kapıyı. Gel Eylül.
Teşekkürler.
Ben de üşümüştüm biraz. Isınıyordum burada. Üşüdüm.
Ee, evet.
Üstümü de değiştirdim.
Bakayım çok güzel olmuş. Ninen ne yapıyor?
O da televizyon izliyordu.
Bir bakayım. Nasılsın Nine?
İyiyim yavrum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Demin dışarı çıktınız. Üşüdünüz. Bir daha çıkmayın ikide bir, tamam mı?
Tamam nineciğim.
Sonra annesi bana kızar.
Tamam.
Niye yolladın dışarı diye.
Tamam. Haklısın nineciğim.
Ben biraz uyuyayım yavrum. Yoruldum. Dışarı çıkma bir daha, tamam mı Ela? Tamam nine. Hadi Ben odaya gidiyorum.
Ha.
Eylül koş koş.
Ne oldu?
Gel yangın söndürme cihazını kullan sen de.
Tamam.
Ay her tarafa sıçradı bu ama yapamıyorum. Ne oluyor?
Dur ben de diyorum. Ben de yapacağım.
Aa, her yeri yap. Ay ninemin yanına gideyim. Gel nine gel gel. Ha, ninemin odasında söndürelim. Hadi Eylül.
Tamam.
Hadi.
Söndürüyorum. Söndü bak.
Nine iyi misin sen?
Nineciğim iyi mi? İyi misin?
İyiyim yavrularım. Son anda kurtardınız beni. Çok sağ olun. Ela annene babana bu durumdan bahsetmek yok. Ona göre tamam mı? Sonra bize çok kızar. Tabii ki nine. Annem duysa bunları ay söyleyemem anneme babama tamam. Nene biz Eylül'le çadırıma iniyoruz tamam mı? Canım çok sıkıldı bu durumdan dolayı. Biraz inebilir miyim lütfen? Fazla durmak yok ama tamam mı? Tamam nene. Hadi gel Eylül.
Tamam. E benim maymuşum yok ki.
Hmm. Biraz müzik açıp oynayalım mı Eylül? Ben çok canım sıkıldı. Moralim de bozuk. Dans edelim.
Tamam.
Bakalım.
Altı, üç ve altı.
Yani.
Ben bunları seviyorum. Ama üç daha güzel bakıyor. Sen bakmıyorsun şu an. Bir şarkı söyleyelim.
Hangi şarkı söyleyelim?
Kara kedi.
<laughs> Sen bu şarkıyı çok seviyorsun Eylül.
Evet.
Bir, iki, Kara kedi gireceğine aramıza.
üç.
Seni şöyle alalım, otur yakınımıza.
Tüm gereksiz arızalar gitti gideli. Gidin, gününe güzel sen güzeliz iki deli. Olsun varsın seveni çok. Önüme geçmeye darsın ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik. Yüz yüze bakışalım. Hangimiz platonik? Olsun varsın seveni çok. Önüme geçmeye darsın ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik. Yüz yüze bakışalım.
Hangimiz platonik?
Fotojenik.
Ha, öyle miydi?
İlk önce platonik, ondan sonra fotojenik. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Kanalımıza abone olup yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Umarım seveceğiniz bir video olur.
Evet.
Başımıza gelmeyen kalmadı. Evde yangın çıktık. Buz sandığımız denizin içine girdik. Üstümüz ıslandı.
Evet. Görüşürüz.